Merhaba değerli dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Yeni bir Spor Toto bülteni ile karşınızdayım. yirmi üçüncü hafta bültenini değerlendireceğiz siz değerli dostlarla. Tabii ki bülteni değerlendirmeye geçmeden önce her hafta olduğu gibi bir önceki haftanın ufak bir özetini geçeceğiz. Değerli dostlar, biliyorsunuz yani yirminci haftada on beş yakalamıştık ve yirminci haftadan sonra yani yine on beş yakalarız diye sizlere Ee, hani yakalayamayan arkadaşlar, kuponu oynayamayan arkadaşlar e, üzülmesin, çok da kafasına takmasın demiştik ki bu yirmi ikinci haftada da yine on beşte on beş doğru tahminlerde bulunmuş oldum. Fakat ben ısrarla bütçe ayırmayacağımı sizlere söyledim. Bütçe ayırmadığım için paylaşmış olduğum ve oynadığım kupon e, on dörtte kaldı. Tabii ki sizlere derbiyi ısrarla kapatmanızı da tavsiye etmiştim ve beni dikkate alıp derbiyi de kapatıp on beşte on beş yapan iki tane takipçim şimdiye kadar bana ulaştı. E, kuponu kaydedip oynamayan bir takipçim ulaştı. Tabii bununla birlikte e, henüz ulaşmayan arkadaşlar veya yeni yayın yapmamı bekleyen arkadaşlar da mutlaka vardır. Şimdi bizi ilk defa ziyaret eden dostlar e, önceki haftanın videosunu kontrol etmek isterlerse orada abi on dörtte kalmışsın veya on üçte kalmışsın gibi yorumlar e, yapacaklarsa şunu bilmelerini istiyorum. Videoyu sarıp kuponu almasınlar, dinlesinler. Ben bütçe ayırmadığım için Fenerbahçe'yi bir veya bir sıfır şeklinde alacaktım ama üstüne basa basa on beşi istiyorsanız derbiyi kapatın demiştim. Derbiyi iki yapmış olduğum iki yayında da derbinin kapatılması gerektiğini altını defalarca çizdim ve bunu dikkate alıp paylaşmış olduğum kuponun dışında, yani benim oynayacağım kuponun dışında derbiyi de e, dikkate alıp kapatarak on beşe yakalayan iki tane dostumuz olmuş. Bir tanesi de dediğim gibi kaydetmiş fakat oynayamamış. Evet değerli dostlar, dört hafta içerisinde ikinci kez on beşte on beş e, yakaladığım için siz değerli dostlar karşısında mahcup olmayıp mümkün olduğunca hepinize olmasa bile birkaçınıza katkıda bulunup her hafta birkaçınıza ufak tefek bir şeyler kazandırabilmenin e, sevincini yaşıyorum. İnşallah e, her hafta daha da başarılı oluruz. Her hafta daha çok kişiye katkıda bulunuruz. Ben elimden geleni yapıyorum. Emin olun, e, bütün analizleri, eksik gedikleri hepsini araştırıp o şekilde sizlere yayın yapıyorum. Fakat çok fazla uzamasın, siz de sıkılmayın diye mümkün olduğunca sakat cezalara girmemeye çalışıyorum. Fakat önemli e, yerlerde de girmek zorunda kalıyorum. Mesela Gençler Birliği Beşiktaş maçında da e, yine biraz bu konuya değinmek zorundayım. E, örnek veriyorum. Diğer maçlarda çok fazla değinmeyeceğim.
Fazla önemli görmediğim konularda değinmeyeceğim. Şimdi kanalımızı ilk defa ziyaret eden dostlar, e, gerçekten sekiz dokuz hafta üst üste ikramiye kazandığımız oldu. dört haftada iki kere on beş e, bildiğimiz oldu. Yani kimsenin on beş bilmediği hafta on dört tutturduğumuz oldu. Hani böyle başarılar sizin için yeterliyse lütfen siz de kanala abone olup videoyu beğenip bize destek olun. Ee, ve değerli takipçilerimiz, yani neredeyse iki bin takipçiye ulaşacağız. Hani ciddi bir rakam ama hala videolarımız, yani en fazla aldığım like iki yüz altmış, yani iki bine yakın e, izleyici dostumuz sadece iki yüz altmış like. Yani beni de biraz mutlu edin. <laughs> Ben sizi mümkün olduğunca gerçekten e, mutlu etmeye çalışıyorum. Yani en iyi analizleri, <clears throat> en iyi paylaşımları yapmaya çalışıyorum. Yani bir like çok görmeyin. Elleriniz dert görmesin. Zaten beğenen dostlara sözümüz yok. Beğenmeyip geçen dostlar da bize katkıda bulunmanız açısından, yani e, daha fazla kişiye ulaşalım. Kanalımız daha hızlı büyüsün. Bu hususta da anlaştıysak hepinize teşekkür edip hemen bültene geçmek istiyorum. Değerli dostlar, Gençler Birliği Beşiktaş maçında dedim ya fazla sakat cezalıya değinmeyeceğim ama burada değineceğim. Burada değinmek zorundayız çünkü Beşiktaş son e, bir hafta on gün içerisinde Gençler Birliği maçına da çıkacağı zaman üçüncü maça çıkmış olacak ki zannedersem <clears throat> bunun içerisinde kupa maçları falan da eklenecek. Bu bazen bir hafta on günde dört maça kadar çıkacak. Tabii ki tüm takımlar için geçerli ama Beşiktaş Gençler Birliği maçında buna özellikle değindim. Çünkü Gençler Birliği geçen hafta bay geçti ve alttaki takımların da son zamanlarda kazanmış olduğu puanlardan ötürü Gençler Birliği yavaş yavaş küme düşme potasına girdi ve çok acil bir şekilde puana ihtiyacı var, puanlara ihtiyacı var. Geçen haftayı da bay geçti, dinlendim. Beşiktaş da yoğun bir tempo gösterdi, yetmedi. Üstüne Konyaspor maçında e, hazır derbide oynanmışken o maçın altı puan değerinde olduğunu düşünüp yirmi beşinci dakikada on kişi kalmalarına rağmen geriye kalan altmış beş yetmiş dakikalık e, zaman diliminde inanılmaz bir efor sarf edip neredeyse iki maç oynamış kadar yoruldular. E, bunun bir kere çok büyük etkisi olacak. Gençler Birliği'nin e, küme düşme potasına girmesinde ciddi bir e, dezavantajı olacak Beşiktaş için. Yani Gençler Birliği gerçekten bu maçta Beşiktaş'a ciddi sıkıntı çıkarabilir. Ve gelelim buradaki eksiklere. Biliyorsunuz Rıdvan e, birkaç haftadır yok ve Rıdvan'ın yerine, e, Beşiktaş için konuşuyorum. Rıdvan'ın yerine son iki haftayı da N'Sakala'yı oynatıyordu Sergen Hoca. N'Sakala da e, Konyaspor maçında görmüş olduğu iki sarı kartla kırmızı kart cezalısı oldu. Dolayısıyla bu hafta N'Sakala da yok. Tabii ki bazı dostlar şöyle düşünebilir. Zaten e, N'Sakala'yı fazla oynatmıyordu. E, tabiri caizse ilk on birde değil. Evet değil. Rıdvan da ilk on birde ama şimdi Rıdvan sakat olunca onun e, alternatifi N'Sakala'ydı. N'Sakala da cezalı duruma düşünce orada Beşiktaş'ın özellikle sol kanatta ciddi bir sıkıntı yaşayacağına inanıyorum. Yetmedi bir de e, defansta, defansın bel kemiği diyeceğimiz e, Domagoj Vida, Vida da e, sarı kart sınırındaydı. O da cezalı duruma düştü. Dolayısıyla hem sol kanatta hem defansta Beşiktaş'ın çok ciddi bir sıkıntısı olacak. Geçen hafta sarf ettikleri efor ve e, dinlenmiş olarak karşılarına çok ciddi şekilde puana ihtiyacı olan Gençler Birliği karşısında ciddi sıkıntı yaşayabilirler değerli dostlar. Ben bütçesi olan arkadaşlarım bu maçta çok ciddi bir sürprizin önüne geçebilmeleri adına bu maçı kapatmalarını tavsiye ediyorum. Eğer imkanınız varsa. Ben kendi kuponuma Beşiktaş tek geçeceğim çünkü artık çok fazla bütçe ayırmıyorum. Belli bir sürede ciddi bütçeler ayırmayacağım. Ee, zaten ortalama her hafta yüz altmış iki iki yüz seksen sekiz, e, T L civarında kuponlar paylaşıyorum. Bu arada yine bu videoyu, e, gün içerisinde hazırladığım için iş yerinde hazırlıyorum. Dışarıda ambulans, kalabalık, trafik, gürültü ara ara buraya yansıyorsa kusura bakmayın dostlar. E, mümkün olduğunca bu sesi bastıracak, e, sakin bir yerde hazırlamaya çalışıyorum ama yine araya karışıyor. Dediğim gibi dostlar, bu maçta sürpriz aramayı düşünen arkadaşlar kesinlikle sunmuş olduğum, e, nedenlerden ötürü sonuna kadar haklıdırlar. Ama ben kuponuma bütçeden ötürü tek geçeceğim. Sizlere kapatılması gerektiğinin tüm nedenlerini saydık. Karagümrük Fenerbahçe maçında ise Fenerbahçe eğer derbi, e, yenilgisini üzerinden o stresi, sıkıntıyı atlattıysa ya da o şoku diyelim atlattıysa Karagümrük karşısında Galatasaray ve Beşiktaş'ta aynı puanda olduğunu düşünüp ciddi bir, e, şekilde hazırlanıp Karagümrük'ü rahat geçebileceklerini düşünüyorum. Ama Karagümrük'ün de devre arasında yapmış olduğu transferler ve zaten ligin başlamasıyla birlikte flash bir takım olduğunu, ligin flash ekiplerinden olduğunu, e, her defasında söylüyoruz. Galatasaray'a bile, e, sürpriz yaptılar. Hem de son dakikada. E, şimdi bunu da göz önünde bulundurarak muhtemelen yüksek bütçeli arkadaşlar bundan da çekince, çekinebilecek. Evet, burada bence de eğer ki, e, ben bir tercih daha koyacağım derseniz hak veriyorum ama ben bunu da tek geçtiğim için ikinci tercihi söylemeyeceğim. Beşiktaş maçında sadece kapatmanızı tavsiye ediyorum. Fenerbahçe'de sadece o şekilde düşünen arkadaşları desteklemek amaçlı bunu söyledim. Yoksa ben Fenerbahçe'de tek geçeceğim. Bu hafta en banko maçlarımdan bir tanesi Galatasaray Kasımpaşa. Galatasaray'ın, e, buradan fire vermeden rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum. Tabii Kasımpaşa'nın enteresan enteresan sürprizleriyle karşı karşıya kalmazsak. Trabzonspor Antep maçında ise Antep'in geçen hafta rahatlıkla kazanabileceğini siz değerli dostlarla paylaşmıştım. Trabzon'un da yine E, zeminin azizliğine uğramazsa kazanacağını söylemişti ki iki takım da iki sıfırlık bir skorla aldılar. Tabii e, burada yine Trabzonspor evinde olması ve e, yükselen performansı rakipleriyle arasındaki puan farkını ciddi anlamda azaltması zannedersem dört beş puana kadar düşürdü. E, bunun etkisiyle birlikte evinde Antep'i rahatlıkla yenebilmeleri gerekiyor. Bakın ilk böyle baktığınızda rahatlıkla yenme, yenmeleri gerekiyor. Fakat Antep'in burada e, muhtemelen e, defans yapıp mümkün olduğunca bir puan koparmaya çalışacağını düşünüyorum. Bütçesi olanlara bir sıfır tavsiye ediyorum ama ciddi bir sürpriz arayanlar bir iki yapabilir. Çünkü Trabzon'un da artık bir yerden sonra takılmasını bekliyorum. E, o maçı bu maç olabilir. Sürpriz arayacaksanız e, evet aranabilir. Ama e, en normal sonuç bana göre bir sıfırdır. Göztepe Başakşehir maçında ise çok üzerinde durmayacağım. Göztepe'nin de düşüşü devam ediyor. Başakşehir'in zaten rezalet gidişi hala devam ediyor. E, bu maçta ilk böyle baktığınızda iki takımdan birisi kazanmak için çaba gösterecek, sarf edecek, elinden geleni yapacak, alacak gibi düşünebilirsiniz. O şekilde yorumlayabilirsiniz. Ben buna katılmıyorum. Göztepe'nin Başakşehir karşısında Başakşehir'in artık bu maçı kazanmak için elinden geleni yapacağını ve baskılı başlayıp Göztepe'yi e, kendi ceza sahası içerisine sıkıştıracağından ötürü e, Göztepe tamamen uzun bir süre e, bu baskının e, etkisini üzerinden atabilmek için e, maçı sıfıra kitlemeye çalışacaktır. İlk yarı bu şekilde biterse ikinci yarı belki Göztepe'de artık e, yani kontralarla gol bulmaya çalışacak. Bana göre burada iki tercih yapacak olan arkadaşlar mutlaka bir tanesini sıfırdan yana kullanmalı. İkinci tercihi de tamamen siz değerli dostlarım e, tercihine bırakıyorum ama ben kuponuma şu şekilde e, alacağım. Yani bir sıfır iki. Yani ben kuponumda kapatacağım. Dikkat ettiyseniz Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray maçlarını tek geçtim. Ki burada olası bir sürprizin veya tahmini zor bir sonucun önüne geçebilmek için ben bu maçı kapattım. Çaykur Rizespor Erzurum maçında Erzurum'un son üç maçta topladığı beş puanın ciddi bir puan olduğunu ve kendini alt sıralardan yukarıya doğru yavaş yavaş toparladığını ve Atıf Şeşu'nun gelişiyle birlikte inanılmaz bir e, yükselişe geçtiklerini, gerçekten inanılmaz muazzam bir futbol oynuyor. Katılır mısınız bilmiyorum ama e, ben çok beğendim. Yani Erzurum'a sanki yıllardır orada top oynuyormuş gibi adapte olmuş, o şekilde katkı sağlıyor. Ee, İnşallah daha da katkı sağlayacaktır ama Çaykur Rizespor karşısında Erzurum'un gol, gol konusunda zorlanabileceğini düşünüyorum. Eğer ki maç uzun süre sıfır sıfır biter, şey giderse Erzurum muhtemelen bir puana razı olup e, son yirmi yirmi beş dakikayı otuz dakikayı sadece kendi ceza sahası içerisinde maçı kabullenip bir puana razı olacaktır.
Fakat Çaykur Rizespor'un hızlı başlayıp e, bir an önce bir gol bulmasını bekliyorum. Eğer ki bir an önce gol bulursa muhtemelen e, maçı kazanacaktır. Onun için burada öncelikli tercihim bir, ikinci tercihim sıfır. E, Erzurum'dan bir galibiyet beklemiyorum. E, ben de kupona bir sıfır almayı düşünüyorum. Bütçesi olmayan dostlara öncelikli tercihim bir olarak e, sizlere e, paylaşmak istiyorum. Kayserispor Ankaragücü maçında, Ankaragücü'nün Erzurumspor maçında size söylemiştim. Yani hiçbir varlık gösteremediler. Sivasspor maçında kararsız kalmamın en büyük nedeni oydu. Erzurum'da zemin ve hava şartlarından ötürü mü varlık gösteremediler, yoksa e, gerçekten mi yani kötü bir performans sergilediler? Ona karar veremedim. O yüzden Sivas maçında biraz sürpriz aradım. bir ikiye gittim, işte biraz kararsız kaldım. Ama buna emin oldum. Yok, Ankaragücü'nün e, tabiri caizse pili bitmiş. E, havlu attı gibi tekrar toparlaması çok zor. Tabii Kayserispor'da e, yavaş yavaş toparladı. Ona ciddi puanlar almaya başladı. Kendi evinde Ankaragücü'nü e, muhtemelen bana göre yenecektir. Bütçesi olmayan arkadaşlar burada Kayseri'yi tek geçsin. Bütçesi olan arkadaşlar yanına bir sıfır alsın. Bence burada sürpriz arayıp Ankaragücü'ne gitmeye gerek yok diye sizlere dostlarla paylaşmak istiyorum. Konyaspor Erzurumspor maçında muhtemelen çoğu kişi bu maçı kapatacaktır. Kapatacak olan dostlara da kesinlikle hak veriyorum ama bütçem veya işte herkesin bütçesi buna elverişli olmadığı için, yeterli olmadığı için burada en az iki tercih yapın. Ya bir iki ya bir sıfır. Biri mutlaka alın. İsterseniz ikinci tercihinizi sıfır, isterseniz ikiden yana kullanın ama mutlaka burada iki tercihle geçilmesi gerekiyor. Ben şimdilik bir sıfırdan yanayım. Fakat hafta sonuna göre tercihimi bir iki olarak da değiştirebilirim. Hatay Alanyaspor maçında ise yine bültenin içerisinde üç ihtimalli ve tahmini çok zor bir maç olmasından ötürü tekrar bunu da tamamen kapatmış oldum arkadaşlar. Çok fazla üzerinde durmayacağım. Hatay'ın da Alanya'nın da ne kadar etkili bir futbol oynadığını, ne kadar yükselişe geçtiklerini hepimiz de son haftalarda şahit olduk. Hatay Alanyaspor maçını ben kuponumda tamamen kapattım. Antalyaspor Yeni Malatya maçında ise e, yine göze ilk çarpan sıfır. Trabzonspor mağlubiyetinden sonra da muhtemelen yine e, bir puan için uğraşacaklardır. Kontralarla gol bulmaya çalışacaklardır ve Antalya bir sıfır öne geçerse tıpkı e, geçen hafta geride bıraktığımız Trabzonspor maçında olduğu gibi Trabzonspor nasıl bir sıfır öne geçti, Malatya inanılmaz bir hücumla, inanılmaz bir baskıyla Trabzonspor'u adeta kendi ceza sahası içerisine sıkıştırdı. Ama golü bulamadı. Gol ararken ikinci golü yedi. Böylece bitti. Yani burada şunu demek istiyorum. Malatyaspor oynamak istediği zaman, üç puan için saldırdığı zaman gerçekten ciddi bir performans gösterdiğine tekrar şahit oldum ama Antalyaspor'un burada defansını aşmaları kolay olmayacak ve kendileri de kontradan gol bulmaya çalışacağı için ben Malatya'dan bir galibiyet beklemiyorum. E, açıkçası ben Maç kazanacaksa e, bu tür takımları kendi evinde yenebileceğini düşünüyorum Antalya'nın. O yüzden bunu burada da öncelikli tercihim bir, ikinci tercihim sıfır. Leicester City Liverpool maçında değerli dostlar üç ihtimalli bir maç olduğu için bunu da kuponumda direkt e, kapattım. Siz değerli dostlara da kapatmanızı tavsiye ediyorum. Liverpool e, yedi haftalık kötü bir performansın ardından iki üç hafta ciddi bir yükselişle tekrar kendi evinde Manchester City'ye e, yani fena takıldılar. dört tane gol yediler. dört bir kaybettiler. Ve bunun etkisi bu maçta da sürebilir. Sonuçta Leicester City e, biliyorsunuz e, sağlam, güçlü bir kadroya sahip. Her takıma sürpriz yapabilecek, her takıma kafa tutabilecek bir e, rakip. Liverpool'da bu maçta zorlanabilir. Bütçesi olmayanlara sıfır iki tavsiye edebilirim. E, bir iki oynamak isteyenlere de saygı duyarım. Ama ben kuponumda kapattım. Manchester City Tottenham maçında değerli dostlar ben bütçeden ötürü kupona bir alacağım. Fakat burada bir sürpriz arayacaksanız kesinlikle sıfırı koymayın. Yani ben burada mutlaka e, bir kazanan olacağına inanıyorum. Sürpriz arayacaksanız bir iki ile oynayın. Yani bir iki ile arayın o sürprizi. Sıfırı koymayın. Bence fuzuli olmuş olacak. Ben de kupona bir alacağım. Kuponu tekrar bir değerlendireceğim. Hafta sonu yine bir gözden geçireceğim. E, kupon tutarına göre e, burada sürprizi oynayacaksam bir iki olarak oynayacağım. Napoli Juventus maçında ise tabii ki de Juventus favori olacak. Yani açık ara önde görünecek. Yine de riskli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ee, ben burada değerli dostlar sıfır ikinin sağlam olduğunu düşünüyorum ama bütçesi olan arkadaşların da mutlaka kapatması gerektiğinin altını çiziyorum. Inter Lazio maçında da ben bunu direkt bir iki aldım. Burada da tıpkı e, Manchester City Tottenham maçında bir beraberlik beklemiyorum. Ya Lazio'dan bir sürpriz çıkacak ya da Inter evinde rahatlıkla kazanacak. Buradan da ben bir iki aldım. Real Madrid Valencia maçını da ben tek bir alacağım. Fakat ben burada sürpriz arayacağım diyen dostlara Valencia galibiyetine boşuna bütçenizi ayırmayın. Burada çıkacak en kötü e, sonuç sıfırdır. E, çıkacak en büyük sürpriz sıfırdır. O yüzden alacaksanız bir sıfır alın. Bu haftaki değerlendirmelerimiz, yorumlarımız bu şekildeydi. İnşallah sizlere katkısı olur. Yine hedef on beş, yine on beş tutturup e, en azından herkese olmasa bile ki bu mümkün değil zaten. E, en azından her hafta birkaç tane takipçimize on beş e, doğru tahmin ulaştırabilirsek Birkaç kişi on beşi bilirse bu son dört haftada iki kere olduğu gibi bu beni de mutlu eder, sizi de mutlu eder. İnşallah bundan sonra da e, yine birkaç kere daha on beşi yakalayacağımıza inanıyorum. Daha önce de sizlerle paylaştım. Ben bütün bir sezon Spor Toto oynadığımda dört kere, beş kere veya altı defa vesaire, e, on beş yakaladığım oluyor. Tabii bu her sezon değişiyor. Hani sekiz dokuz kez, e, on beş yakaladığım da oluyor. Hani üçte dörtte kaldığım da oluyor. Bu sezon sizlerle, e, zannedersem on dört on beş yayın oldu herhalde. E, yani iki kere, üç kere hatta. Ama orada da şöyle bir şey olmuştu. Üçüncüyü saymıyorum. Nedeni de şuydu. E, direkt paylaştığım kupon on dörtte kalmıştı ama sizlere mutlaka şu maça da sıfır alın ki milli maçlar arasındaydı. Hollanda maçıydı. Paylaştığım kupon on dörtte kaldı. Bütçem yetmedi. E, ama bütçesi yeten mutlaka Hollanda'ya sıfır alsın dedim. O zaman da Hollanda'ya sıfır alanlar yine on beşte on beş kazandırmış oldu ki, e, onu da sayarsak, e, şimdiye kadar üç kere on beş bilmiş olacağız. E, İlla ki bundan sonraki haftalarda da on beş yakalayacağız. Onun için kanalımızı ilk defa ziyaret eden dostlara da başarı oranımızı anlatmış olalım. Onlar da kanalımıza abone olup videolarımıza beğenip bize destek olabilmesi adına. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, eğer ki farklı, yani böyle kuponda ciddi değişikliklere, e, neden olabilecek gelişmeler olursa sizlere Perşembe günü paylaşırım. Fakat, e, an itibariyle Perşembe veya Cuma günü herhangi bir yayın yapmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi, e, buna benzer kuponu direkt, e, tercihleri kuponu etkileyecek farklı, e, durumlar oluşursa bunları sizlerle Perşembe günü paylaşacağım. Perşembe veya Cuma günü kanalı ziyaret edin. Yeni bir yayınımız yok ise yorumlar, sabitlemiş olduğum yorumlar kısmında en azından bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ee, siz değerli dostlara katkıda bulunuyorsam ne mutlu bana. Sizlerin de desteği, e, böyle oldukça ben de elimden geleni sizler için yapmaya çalışacağım. Hepinize vakit ayırıp, e, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki haftanın bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.